Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yaz sıcaklarında menekşelerimizle nasıl mücadele edeceğiz onu konuşalım ve nasıl menekşe bakımını nasıl yapıyorum onu anlatacağım arkadaşlar. Evet, benim menekşelerim 3 toprak cinsinde dikili şu anda gördüğünüz menekşeler ve 3 toprak yapısını da çok seviyorlar. Hemen şöyle şunu göstereyim. Mesela buradaki menekşem sadece orman toprağında dikili ve buradaki menekşem, bu ikisi sadece orman toprağında dikili ve gayet de keyifleri yerinde şu anda. Gördüğünüz gibi kök kısımları rahat hava alıyor ve rahat ilerliyor arkadaşlar. Evet, kendi yapraktan ürettiğim menekşelerim bunlar. Evet, bugün nasıl sulamamız gerekiyor ve yaz sıcaklarında biraz daha onların yükünü nasıl hafifletmemiz gerekiyor, onları da konuşacağız. Ve nasıl toprak yapısı, nasıl su yapısı, yani nasıl suda çiçeklerimizi sulamamız gerekiyor, onu da konuşacağız arkadaşlar. Ve hangi ortamda, kaç derece sıcaklıkta bakmamız gerekiyor, onları da konuşacağız. Evet, buradaki menekşemde gördüğünüz gibi biraz perlit, biraz hazır toprak ve biraz da vernikülit var arkadaşlar. Şöyle ışıl ışıl yapraklarını göstereyim, toprağını göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi altında fitilli sulama var. Fitilli sulamayı ben daha önce kullandım ve birazcık geriye çektim. Şöyle fitilli sulamasını yaz sıcakları başladığından dolayı ve çiçeklerimi alt tabandan suluyorum arkadaşlar. Ve hemen bir toprak yapısını daha göstereyim size. Çam toprağı dedik, vernikülit ve perlit ve hatta biraz hazır toprak karışımı, 3 tane toprak karışımı ama gayet de bu toprağı da çok seviyor. Bakar mısınız şu güzelliğe? Nasip olursa inşallah sonbaharda ayırmasını yapacağım bunların. Çünkü koca koca yetişkin olaraktan 2 dal oldular bunlar arkadaşlar. Belki bu sene daha yazı eğer rahat geçirirsek bu sene de oluyor, rahat olur. Rahat büyür arkadaşlar. İnşallah nasip olursa. Evet, hemen bir tane daha göstereyim size. Şurada menekşemin yaprağını göstereyim arkadaşlar. Sadece perlitte. Gördüğünüz gibi hiç toprak yok. Sadece perlitte köklendirdim. Böyle minik bebeğimiz oldu. Evet. Şurada göstereyim. Evet, burada yine vernikülit ve hazır toprak karışımı var.
Ve hemen şurada sadece perlit ve normalde hazır toprak var. Bunun dip kısmında da biraz perlit daha fazla, toprağı az biçimde. Evet, menekşelerimizin yaz sıcağında nasıl sulamamız gerekir arkadaşlar? Hemen şurada benim suluğum var. Evet, dinlenmiş suyla sulamamız gerekiyor. Yaz sıcakları başladığından dolayı salgın hastalıklara savaşabilmek için biraz kloru fazla katılıyor arkadaşlar. O yüzden yaz sıcaklarından dolayı çiçeğin menekşelerimize, genelde menekşelerimize sulamak için ayrıyeten şeyler var. Suluklarımız var. Onlara su koymamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi şeffaf bardaklara dikmemizin sebebi de iç kısmındaki bu sulanmış toprağı, yani buradan üst kısmından yoklamak, kontrol etmektense buradan kontrol etmek daha rahat oluyor arkadaşlar. Böyle milkshake bardaklarına ya da içi şeffaf görünen bardaklara dikersek daha güzel oluyor menekşelerimiz. Mesela burada saksının içerisinde ben bunu kontrol etmek için dip kısmını kontrol etmem gerekiyor parmağımla. Ama buradakini daha rahat parmağımı değdirmeden de rahat kontrol edebiliyorum. Gördüğünüz gibi tamamen sulanmış. Bunun kesinlikle suya ihtiyacı yok. Hemen şurada bir tanesini göstereyim. Gördüğünüz gibi suyunu tabaktan sulamamız gerekiyor arkadaşlar. Benim burada saklama kaplarım var. Bu saklama kabına böyle koyuyorum ve dip kısmından suyunu salıyorum. Aslında normalde bunun şu anda suya pek ihtiyacı yok ama ben yine de şöyle hemen birkaç damla koyacağım. Biraz çeksin istiyorum. Ve hatta burada gördüğünüz gibi yarı tarafına kadar gelmiş olması lazım zaten. Bu doğru sulama arkadaşlar. Üst kısmından baktığımız zaman toprak tamamen kuru ama alt kısmı gördüğünüz gibi ıslak. Bunun suya ihtiyacı yok şu anda. Bu alttaki nem bu yaz sıcaklarında bu yeterli zaten. Bunun mesela ne yapacağız? Burada gördüğümüz birkaç tane yaşlı yaprak var. Onları almamız gerekiyor. Hem aralarına hava alması gerekiyor arkadaşlar. Hem de bu yaşlı yaprağı üzerinden alalım ki birazcık yükünü hafifletelim. Neredeyse iki çelik birbirine yaprakları girmiş vaziyette şu anda. Diğerlerine zarar vermeden şöyle almam gerekiyor.
Gereksiz yaprakları hiç beslemeye gerek yok arkadaşlar. Tamamen gücünü alır. Yaz sıcaklarında yaprak erimesi olur. O yüzden üzerindeki o fazla yaşlı yaprakları biz alalım ki hem yükünü hafifletelim hem de aralarının hava almasını sağlayalım. Evet, şu anda bunun hiç su ihtiyacı yok ama buradaki menekşemin tamamen suya ihtiyacı var. Bakar mısınız? Toprağı tamamen kuru. Saçakları burada gözüküyor. Eğer bu toprak sürekli ıslak olursa, buradan ıslak görükürse kesinlikle sulama yapmıyoruz arkadaşlar. Çünkü üst tarafı kuru, alt tarafı ıslak olduğu zaman siz bir de tekrardan sularsınız bunu. Hele de üst taraftan verirsiniz, üst toprağı ıslansın diye kök çürümesi yapacaktır mutlaka. O yüzden çiçeğimizi gayet de normal şöyle alttan sulamamız gerekiyor. Buraya biraz su koydum ben. Alt tabağından çekecek. Eğer bu tabaktaki su yarı tarafa geldiği zaman, şöyle yarı kısma geldiği zaman ben bunu buradaki suyu boşaltacağım. Tabağında tutmayacağım. Evet. Hemen şuraya bakalım. Bu prensesimize bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi kesinlikle suya ihtiyacı yok. Ben bir de bunu sularsam, diğerlerini suladım nasıl olsa buna da vereyim vermişken dersem, çiçeğimizin, menekşemizin tamamen kök çürümesi yapacaktır. Çünkü suyuna suya ihtiyaç yok arkadaşlar. Kesinlikle sulamamız gerekiyor. Evet, gelelim yaşlı yapraklara. Hemen şurada bir prensesimiz var. Kesinlikle artık bardağa tutulmaz olmuş, bardağa gözükmez olmuş gördüğünüz gibi. Klasik bir menekşe. Bunun çok üzerinde şeyi var, yükü var. İster istemez mutlaka yaprak erimesi yapacaktır. Ve hatta şurada hemen gördüm bir tane başlamış bile. Üzerindeki o yaşlı yaprakları tamamen alacağım arkadaşlar. Ben kopardıkça inatla yaprak çıkartıyor bu hanımefendi. Daha geçenlerde epey bir budamasını yaptım.
Dip kısmındaki şöyle çubukları da koparmanız gerekiyor. Çünkü orada çürüme yaparsa mantarlaşma yapar. Kesinlikle çiçeğimizin de mantarlaşma yaptığını istemek. Evet arkadaşlar, kopardığımız birazcık çok yaşlı değil ama biraz güzel yapraklardan ayarlarsak onlardan da tekrardan dikimini yapabiliriz. Az sonra da göstereceğim nasıl zaten nasıl köklendiririz, nasıl saçak verdiririz. Çiçeğimizi de az sonra göreceğiz menekşelerimizi. Evet, aralarının bayağı bir açılmasını istiyorum. Kopardığım yapraklar tamamen yaşlı yaprak arkadaşlar. Evet, birazcık aralarının açılmasını sağladım. Bir tane daha kopartacağım şuradan. Bu kadar yeterli. Şöyle arada kalan çubukları da alayım. Evet, birazcık şekli biraz daha düzeldi. Şunu da alacağım. Evet, gördüğünüz gibi bayağı arasını açtım. Aralarını havalandırdım. Ama eğer o yaz sıcaklarını da arkadaşlar buradaki çiçekleri de toplayabilirsiniz. Hiç sorun olmaz. Çünkü o yaz sıcaklarında tamamen kök kısmını beslerse daha iyi olur. Çiçeğimiz bu çiçekleri açarken bunları da maalesef ki beslemek zorunda kalıyor. Tamamen güç kaybına uğruyor menekşelerimiz. Şimdilik durumları iyi. Eğer en ufak bir şey fark edersem ben tamamen buradaki çiçekleri de toplayacağım. Evet, suya da ihtiyacı yok gördüğünüz gibi. Hemen hemen yarı yerine kadar zaten suyu var. Hiç gerek yok suya. Evet, şurada bir menekşem daha var. Bu da yine yaşlı yapraklar temizlemem gerekiyor.
Ve burada bir sürpriz yapmış ablasına. Hemen onu da göstereyim size. Evet, burada tohum kapsülü yapmış arkadaşlar. Burada tohum kapsülü yapmış. Bir menekşem daha var, tohum kapsülü yapmış. Biraz olgunlaşsın istiyorum. Bekliyorum ve onların tohumlarını alacağım. Nasip olursa bahara ekeceğim inşallah. Ve burada bebek çıkarmış. Demek ki burada daha önce yaprağımız varmış. Yaprak kurumuş ve bebeği kalmış burada. Bebek çıkarmış. Evet, bunu da biraz açtık. Evet, bu tohum kapsülünde bu çubuğu da almıyorum ki gereksiz yere durmasına hiç gerek yok aslında da. Tohumu var arkadaşlar burada. Evet, toprak yapısını hemen şöyle parmağımla yoklayacağım. Evet, toprağı hafif nemli. Gördüğünüz gibi küçük bir saksıda toprağı gözükmediği için parmağımla yoklamam gerekiyor. Evet, gelelim şuradaki prensesime. Buradaki alt yaprakları kopara kopara arkadaşlar gördüğünüz gibi birazcık şey oldu. Kaz boynu oldu menekşem. İnşallah nasip olursa sonbaharda bunların hem bardaklarını yani saksı değişimi yapacağım. Hem de farklı orman toprağına dikeceğim. Ve üst kısmındaki şeyi buradan kesip tekrardan köklendirip tekrardan dikeceğim nasip olursa bu kızımızı da. Evet, gelelim köklendirmeye. Böyle soda şişesine koyarsanız arkadaşlar yaprakları daha güzel oluyor. Gördüğünüz gibi tamamen o yaprağı suya değmiyor. Sadece kök kısımları saçak atıyor. Kök kısımlar giriyor. Gördüğünüz gibi 3 tane harika da güzel. Bu farklı bir menekşem. Tohum olan menekşemdi. Harika da güzel köklenmişler. Çok sürmedi. Suya koydum. 15 gün içerisinde köklendiler. Evet, hemen şurada poşette çimlendirdiğim menekşemi göstereyim size. Evet, kendi anne yaprağı çürüdü artık, kurudu ve burada bebeği kaldı. Ben de bunu alıp hemen seradan toprağın içinde, çünkü poşetin içinde sera vazifesi görüyor. Hava almadan çimlendi ve büyüdü. Şu anda böyle ağzını açtım poşetin ve buradan mandalla tutturdum. Az önce de hafif suyunu verdim.
Evet, yine burada köklendirdiğim menekşelerim var. Biraz toprak koydum. Şeyleri de gelişi güzel biraz nemlendirdim toprağı. Yaprakları da gelişi güzel koydum. Toprağa değen yerlerde, değmeyen yerlerde saçak attı arkadaşlar. Çünkü hava almıyor ve nemli. Biraz daha bebek olmalarını bekleyeceğim ben bunların. Şu anda poşeti böyle katlıyorum ve böyle mandalla tutturuyorum. Şu anda böyle duruyorlar. Evet. Şu anda keyifleri gayet güzel. Maşallah maşallah diyelim ve su ihtiyacı yok. Ve burada çam toprağında köklendirdiğim bebeklerim arkadaşlar. 3 tane yaprak, 3 de bebek verdi. Ve su ihtiyaçları var. Evet, dinlenmiş suyla tamamen kloru gitmiş su. Ve burada çam toprağında dikili. Sadece çam toprağı arkadaşlar. Farklı bir toprak yok içerisinde. Ve burada tomurcuk yapmış. Kendi yapraktan yetiştirdiğim menekşem bu. Evet. Yine bu yapraktan yetiştirdiğim bir menekşem. Perlitte, daha doğrusu bunu ben perlitte çimlendirdim arkadaşlar. Böyle yaprağı beyaz oldu perlitte olduğu için. Normalde annesi yeşil yapraklı. Ve 2 tane 3 tane kök olmuş. Bahara nasip olursa inşallah. Ben bunu perlitten aldım. Çam toprağına diktim. Ve gayet de biraz gelişti, güzelleşti. Yeni yeşil yapraklar çıkardı minik minik. Çünkü tamamı beyaz yapraktı. Şu çıkan yapraklar yeşil. İnşallah yazın bir şey olmazsa sadece çam toprağında gördüğünüz gibi kökü daha çok güzel hava alıyor buradan. Ve fazla da aşırı su tutmuyor çam toprağı. İnşallah yaz sonuna erişirse bahara, sonbahara tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Evet, gelelim burada yosunda çimlendirdiğim, daha önce de göstermiştim arkadaşlar. Şule Hanımcığım canım benim, yosunda çimlendiriyorum ama tekrardan yaprağı toprağa diktiğim zaman kuruyor dediniz. Ama toprağa diktiğiniz zaman Biraz daha sera yönteminde tutmanız gerekiyor. Toprakta tamamen çimlendirdiğin zaman, yosunda çimlendirdiğin zaman toprağa diktik ya, tamamen direkten açık alana koyduğumuz zaman belki de hani üstüne sera yapıyormuşsundur canım benim, sen de çok güzel çiçekten anlıyorsun. Bir müddet serada bekletmemiz gerekiyor. Sonra yavaş yavaş açmamız gerekiyor. Evet, bu yapraklar hiç şaşmadı. Yosunda daha çok güzel tutuyor yapraklar. Hiç şaşmadı. Hatta bir yapraktan dörde parçaladım. Burada minik minik parçaları da var. Bir yapraktan dörde parçaladım. Hepsi de çimlendi ve hepsi de tuttu. Bir tanesi bile çürümedi arkadaşlar. O kadar yaprağın bir tanesi bile çürümedi. Nasip olursa bunlar bebek çıkarmaya başladıklarında inşallah sonbaharda saksılarını alacağız ve onları da seraya koyacağız. Böyle benim kutularım var, saklama kaplarım var. Onlara koyacağız. Biraz serada bekleteceğiz. Tamamen toprağa adapte olsun, alışsın ve saçak atsın diye. Ondan sonra kapağını açacağız. Yavaş yavaş havalandıraraktan ortama alıştıracağız. Evet, az önce de göstermiştim zaten. Sadece az önceki menekşem gibi. Buradaki menekşem gibi perlitte arkadaşlar. Perlitte köklendirdim. Ve bakar mısınız? Toprakta, yayla toprağı, orman toprağı ya. Solucan var arkadaşlar. Şimdi gördüm. Solucan kendini dışarıya atmış ve onu alacağım. Şimdi şu anda video anında gördüm. Onu almam gerekiyor. Belki menekşemin köküne zarar verebilir. Aslında solucan gübresi kullanılıyor ama solucanlar da çeşit çeşit arkadaşlar. Bazı solucanlar bitki kökleriyle besleniyor. Bazıları da o başka hayvanların bıraktığı artıklarla, o şeydeki topraktaki gübreyle, toprakla besleniyorlar. O yüzden kesinlikle bazı solucanlar faydalı ama bazı solucanlar da bitki kökleri yiyor arkadaşlar. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor. O solucanı ben alacağım çünkü dost mu düşman mı bilmiyorum. Evet, bu da yine yapraktan yetiştirdiğim bir prenses. Böyle bu yaşlı yapraklarını alalım ki kökünü biraz daha güzelleştirsin ablaları. Evet, toprak nemi kurudukça arkadaşlar, yaz aylarında olsun, kış aylarında olsun, işte ben haftada bir suladım, 2-3 güne bir suladım ya da ayda bir suladım gibi. Ben öyle kesinlikle öyle bir bilgi vermiyorum. Çünkü toprak nemi kurudukça, çünkü hava şartlarına göre çabuk susama yapıyor ya da geç susama yapıyor. O yüzden su ihtiyaçları geç olduğu için su ihtiyacı olmadan çiçeklerimizi sularsak hangi çiçek olursa olsun, tabii menekşe daha hassas, çürür arkadaşlar. Kök çürümesi yapar. Evet, gördüğünüz gibi yaşlı yaprakları aldım. Bu bebeğimiz yapraktan yetiştiği için böyle minik minik yaprakları var. Bunlar tamamen yaşlı yaprak. Onları aldım dip kısmından ki kökünü güçlendirsin, gücünü köküne versin.
Evet, yaşlı yaprakların hepsini aldım ve minicik de tomurcuk gözüküyor. Aslında tomurcuk çıkarmasını istemiyorum arkadaşlar yaz aylarında. Çıkarması daha iyi olur. Çünkü çiçeğine veriyor gücünü. Daha olmadı böyle yaşlı yaprakları alırken böyle çiçekleri de üzerinden toplayalım. Bu arada arkadaşlar videomuzu buraya kadar izledik ya. Kanalımıza tamamen abone olmayı, ücretsiz abone olmayı unutmuyoruz. Tam destek olması için de yorumlar kısmına bir çiçek, böcek, emoji eklersek çok seviniriz. Evet, yaşlı yapraklar ve çiçekleri kopardık. Evet, hemen şunu göstereyim. Bayağı da bir vakit oldu ama kusura bakmayın. Hemen şunu göstereyim. Kök çürümesi yapan menekşemi bir önceki videomda da paylaştım. Kestim ve hem soda şişesine koydum arkadaşlar. Hem de böyle kavanozda havasız olarak da büyüttüm. Ve büyüttüm derken çimlendirdim. Gördüğünüz gibi neredeyse kavanozdan çıkmaz olmuş. Ve büyümüş arkadaşlar. Bayağı büyümüş. Şu anda ben bunun kapağını şöyle hafiften böyle aralıklı bırakacağım. Biraz hava alsın istiyorum. Yavaş yavaş hava alsın ki ortama alışsın. Sonra tamamen açacağım. İyice alışsın. Ben bunu buradan çıkarıp direkt dikersem menekşemiz hemen kuruyacaktır arkadaşlar. Çünkü bu havasız havaya, buradaki havaya alışkın olduğu için dışarının havasına alışık olmadığı için menekşemiz kuruma yapar. O yüzden bunu böyle koyacağım ve böyle hafif kenarından hava almasını sağlayacağız. Hemen şurada diğer menekşem var. Evet, burada da gelişi güzel yaprakları attım. Hafif nemlendirdim. Yeni yeni saçak vermeye başlamışlar ve hatta minicik de sanki bebek veriyorlar yan taraflarından. Gelişi güzel böyle koydum kavanoza. Evet, hemen şurada. Az önceki gösterdiğim bir parçasını da buraya dikmiştim o menekşemin. Suya ıslatmıştım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Bu da saçak atmış ve ortasından minicik yaprak çıkartıyor. Kök çürümesi olmuş. Neredeyse kuruyacaktı. Eğer çiçeğiniz yumuşama yaptıysa yaprakları kesinlikle gözüne bakmayın iyileşecek diye. Çünkü iyileşmez, tamamen kurur, tamamen kaybedersiniz. Onu hemen üzerinden, eğer normal bir çiçekse üzerinden budama yapın ki kök kısmına gücünü versin. Tekrardan kökünü güçlendirdikten sonra size yavru verir. Yeniden filizler çıkartır. Menekşelerimiz de öyle. Bu menekşemi ben daha önce gösterdim. Tamamen yapraklarını, üzerindeki çiçeklerini aldım. Bıçakla kazdım o sap kısmını. Hiç çürük yer bırakmadım. Fazla yaprakları kopardım. Ve bir tanesini kavanoza koyarken bir tanesini buraya suya ıslattım. Evet, ikisi de saçak attı. Evet arkadaşlar, Instagram hesabım ve TikTok hesabımda da takip edebilirsiniz. Yaklaşık 25 dakikadan beri sizle berabermişim. Evet, sağlıkla sıhhatle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere diyelim ve buradaki Ayşe Kılıççı takipçimden hediye gelen bir menekşem ve bir tane yaprak var dip kısmında, o bebek verdi. Ben dip kısmı açık diye farklı yapraklardan da diktim. Hepsi şu anda bebek verdi. Evet, saksıda olduğu için bu da tamamen kurumuş. Su ihtiyacı var arkadaşlar. Çünkü havalar çok sıcak. Evet, buradaki yaprak yanında geldi. İnşallah beyaz bir menekşedir. Beyaz menekşem hiç yok. Var da farklı türden var. O düz beyaz menekşe çok istiyorum aslında. Yaprağı da ona benziyor. İnşallah öyle bir şeydir. Evet, sağlıkla sıhhatle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrar başka bir videomda görüşmek üzere. Ben buradaki birazcık olsun genç yapraklardan suya yine böyle ıslatacağım. Soda şişelerinin içerisine kök atan şansımıza kaderimize kök atan atar, atmayan da çürür gider, yapacak bir şey yok. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Videomuzu paylaşırsak çok sevinirim. En azından beraber büyüyelim. Çorbada sizin de tuzlarınız olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.